Ordu Tunalar Fiat Yetkili Servisten herkese merhaba. Ben Nursevil. Bugün Fiat aracınızın uzatılmış garanti hizmetiyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Fiat Doblo ve Fiorino araçlarımızın yasal garantileri 3 yıl 150 bin kilometredir. Egea araçlarımızın ise 3 yıl 60 bin kilometredir. Egea aracınızın yasal garanti süre zarfında bakımlarını düzenli bir şekilde yetkili serviste yaptırmanız ile garantisi otomatik olarak 5 yıl 100 bin kilometreye uzamaktadır. Araç garantiniz olası arıza ve sorunlar ile ilgili sizlere güvence sunarken garanti süresi sahip olacağınız avantajların belli bir zaman dilimiyle kısıtlamaktadır. Bu noktada uzatılmış garanti paketlerimiz ile aracınızı daha uzun süre güvence altına alabilirsiniz. Uzatılmış garanti hizmetimiz sayesinde kullanmakta olduğunuz veya yeni satın aldığınız aracınızın garantisini cazip fiyatlara uzatıyoruz ve aracınızı daha uzun süre güvence altında kullanmanızı sağlıyoruz. Aracınızı uzatılmış garanti güvencesi ile kullanırken beklenmedik arıza ve masraflardan korunursunuz. Motor, şanzıman ve elektronik sistemler gibi aracınızın önemli bileşenleri de garanti altına alınmaktadır. Hangi konum ve saatte olursa olsun yardıma ihtiyacınız olması durumunda yol yardım hizmetleri ve yetkili servisimizde sunacağımız profesyonel hizmet ile birlikte olası risklere karşı aracınızın garantisi ile kendinizi güvence altında hissedebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte uzatılmış garanti paketlerimizi inceleyelim. Fiorino aracınızın garantisini 5 yıl 150 bin kilometreye kadar 1 yıl ücretine 2 yıl uzatabilirsiniz. Uzatılmış garantiniz 5500 TL yerine 3200 TL. Doblo aracınızın garantisini 5 yıl 150 bin kilometreye kadar yine 1 yıl ücretine 2 yıl uzatabilirsiniz. Uzatılmış garantiniz 8000 TL yerine 4500 TL. Egea aracınızın garantisini 6 yıl 100 bin kilometreye kadar 9600 TL yerine 4800 TL'ye uzatabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için sizleri Tunalar Fiat Ordu yetkili servisimize bekliyoruz. Hoşça kalın.